Hallo liebe Freunde, heute lernen wir einige Frageformen, die mit dem Thema Zahlen aus unserer letzten Lektion zusammenhängen. Wenn ihr bereit seid, fangen wir gleich an. Merhaba sevgili Almanca dostlarım. Bugün bir önceki dersimizde öğrendiğimiz sayılar konusuyla ilgili bazı soru kalıplarını öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Birinci soru kalıbımız arkadaşlar. Artık sayıları öğrendiğimize göre yaşımızı sorabiliriz. Wie alt bist du? Wie alt bist du? How old are you gibi arkadaşlar. Kaç yaşındasın? Wie alt bist du? Ich bin dedikten sonra yaşınızı söylüyorsunuz. Mesela atıyorum on beş yaşındasın. Ich bin fünfzehn Jahre alt. yirmi yaşındasın. Ich bin zwanzig Jahre alt. dokuz yaşındasın. Ich bin neun Jahre alt. Ya da dört yaşındasın. Ich bin vier Jahre alt şeklinde yaşınızı söyleyebilirsiniz. Konuşma dilinde bu şekilde. Yazı dilinde ise isterseniz yazıyla yazabilirsiniz, isterseniz sayıyla da yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bir tane örnek yapacağım. Biri bana sordu. Wie alt bist du? Ich bin elf Jahre alt. Ya da ich bin elf Jahre alt. İki şekilde de söyleyebilirim. Geldim bir sonraki soru formuma. Wie alt sind Sie? Wie alt sind Sie? Arkadaşlar hatırlayalım. Büyük harfle yazılan Sie'miz her zaman ve her yerde büyük harfle yazılıyordu ve bize nezaket bildiriyordu. Aramızda mesafe olan yeni tanıştığımız birine kullandığımız siz. Wie alt sind Sie? Kaç yaşındasınız? Kaç yaşındasınız? Ich bin achtzehn Jahre alt. Ich bin achtzehn Jahre alt. Cevap verelim. Ich bin ne diyelim? zwanzig Jahre alt. Ich bin zwanzig Jahre alt. yirmi yaşındayım. Peki sayıları öğrendiğimize göre karşı tarafa telefon numarası da sorabiliriz artık. Wie ist deine Telefonnummer? Wie ist deine Telefonnummer? Wie ist deine Telefonnummer? Meine Telefonnummer ist dedikten sonra numaranızı söyleyebilirsiniz arkadaşlar. İngilizce'de telefon numarasını biliyorsunuz. Tek tek söylüyorsunuz. Burada da aynısı geçerli. Meine Telefonnummer ist atıyorum. null fünf null null Drei, neun, zwei, fünf, vier, sechs, eins, acht. Attım. Böyle bir numara yok tabii ki. Evet. Wie ist deine Telefonnummer? Telefon numaran nedir? Meine Telefonnummer ist null, fünf, null, null, drei, neun, zwei, fünf, vier, sechs, eins, acht şeklinde söyleyebilirim. Wie ist Ihre Telefonnummer? Wie ist Ihre Telefonnummer? Arkadaşlar Ihre de yine nezaket bildiriyordu. Sizin demekti. Sizin telefon numaranız nedir? Wie ist Ihre Telefonnummer? Meine Telefonnummer ist, yine bir tane numara atalım. Eins, neun, zwei, vier, drei, sieben, fünf, null, sechs mesela attım. Bu şekilde numaranızı söyleyebilirsiniz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Auf Wiedersehen. Tschüss.